Bu derste bakım tarifeleri silme ve form temizleme işlemlerini yapacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle ki gelelim bakım user kontrolümüze. Güncellememiz de tamam. Ne renk vermiştik bir görelim. Şöyle bir renk vermişiz, yeşil gibi. Bakıyorum. Silme işleminde aynı güncellede olduğu gibi aslında bir kayıt seçilerek olması lazım. O sebeple ben silme butonuna basıldığında aynen şuradaki gibi, değil mi? Lütfen silinecek bakım tarifesini seçiniz gibi bir işlem yapmam lazım benim. Şu yani aslında. Şunun aynısını yapmam lazım. Bakın nerede? Şurada. Ve bakım tarifesini seçtikten sonra dialog result ile ne yapıyorduk? Silme işlemini emin misiniz değil misiniz yönlendirmesini yapıyorduk. Hadi başlayalım. Dialog result cevap diyelim buna, eşittir mbox. Şurada daha önce yazdığımız metin var. Birebir onu bir alayım ben. Ctrl C. Şuradan itibaren Shift and Ctrl V diyeyim. Diyelim ki bu bakım tarifesi kaydını silmek istediğiniz emin misiniz? Message box buton yes no, message box icon question olacak arkadaşlar. Tamam mı? Daha sonra buradan dialog result'tan gelecek cevap ile işlemimi devam ettireceğim. Nasıl? If dedikten sonra gelen cevabım cevap eşit mi dialog result'tan yes. Buna eşitse artık silmeye müsaade ediyor benim için demektir. Benim burada SQL command yazmam lazım. Ne diyeceğim ben buna komut olarak? Bakım tarifesi silme komutu dedim. Bakım tarifesi silme komutu. New SQL command dedikten sonra command'ı yazacağım. Delete from bakım tarifeleri. Tüm tabloyu silmemek için where şartını koymam çok önemli. Where id eşittir at id. Peki. ID zaten bağlıydı. O zaman benim burada bakım tarifesi silme komutuna bir parametre eklemem lazım. O parametreyi eklemek artık benim için kolay. Neden? Çünkü zaten ben DataGridView'in cell click olayında bunları toplayabiliyordum. Add with value dedim. Burada ID diyorum. Virgül txt id nokta text'ten gelecek. Sen buradan ID'yi aldın mı? Artık buradan ID'yi aldığına göre Silme işlemini çalıştıracağız. Nasıl? Şöyle yapacağız şimdi. Bool ile mesela bool silindi mi değişkeni oluşturup buna veri işlem sınıfında komut çalıştır metodunu çağıracağım ve hangi komutu çalıştıracağım ben burada? Bakım tarifesi silme komutunu çalıştıracağım. O zaman buraya da bir text mesaj işlem sonucu yazabilirim. Bakım tarifesi silindi. Tamam mı? Bu işlemlerden sonra artık silindi mi bool olarak elimde olduğuna göre ben burada bir tane daha if ile şu kontrolü yazabilirim. If silindi mi? Şöyle yaparsam, değil mi? Burada DataGridView bakım tarifeleri nokta data source. Nasıl yapıyorduk bunu hatırlayın. Veri işlem sınıfından veri getir metodunu çalıştıracağım. Burada da ne diyeceğim arkadaşlar? Yeni veri için şuradaki SQL'i alsam olur aslında. Şöyle bakın. Bakım tarifeleri. Peki. Bunu da getirdikten sonra artık form elemanlarını da temizleyebilirsin. Bir şey kalmasın üstünde. Form elemanlarını temizle. Hangi formdaki this diyeceğiz burada. Ve silme işlemi bitecek arkadaşlar. Bence silme ile temizleyi aynı anda kontrol edelim. Çünkü temizlede hiçbir işimiz yok. Çok kolay olacak biliyorsunuz. Bizim burada bir form elemanını temizleme metodumuz vardı. Çok güzeldi, bunu yazdık hatırlıyorsunuz. Veri işlem sınıfı nokta form elemanlarını temizle. Bitti. Hangisi? Bu form. Çok güzel arkadaşlar. Bir test edelim şimdi. Test edelim. Şöyle ki admin, yanlış yazdım galiba şifreyi. Evet, şimdi doğru oldu. Bakım modülüne geldim. Şimdi kıymetli arkadaşlar, şu Balat'ta değişimini bir sileceğim mesela ben. Temizle dedim, her şey temizlendi. Bakın şöyle gittim, geri geldim. Hiçbir şey seçmedim. Sil dedim. Lütfen güncellenecek bakım tarifesini seçiniz. Burada silinecek dememiz lazımdı. Onu değiştirelim, unutmayalım. Mesela bunu sileceğim ben. Sil dedim. Bakım tarifesi kaydını silmek istediğinizden emin misiniz? Hayır, silinmedi. Sil dedim. Eminim, evet. Bakım tarifesi silindi. Çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Peki burada çok güzel oldu. Bakın şimdi. Rich text box'ı yakalayamadı. Kim yakalayamadı? Gel bakalım şimdi. Gel bakalım şimdi bak. Bizim hatta bunu konuşmuştuk yazarken veri işlem sınıfımızda arkadaşlar form elemanlarını temizle diye yazdığımız metodumuz burada.
Ne demişim bak buraya? Yorum satırı ne kadar önemli, gördünüz mü? Form ya da user control üzerinde çeşitli kontroller yani bileşenler kullandığım zaman buraya ekleyeceğim demişim. O zaman ben buraya bir şey eklemem lazım şimdi. Ne eklemem lazım? Else if CTRL yani control is rich text box. Evet. Bu da varsa ben bunu da temizleme işini vereceğim. Şöyle. Diyeceğim ki rich text box, şöyle yazmam gerekecek bunu. Rich text box kontrolünü insert'a bastım yanlışlıkla. Siz yanlış yapmayın. Kontrolünü clear yap. Bunu da ekledikten sonra bu else if kontrollerden rich text box var mı? Varsa onu da temizliği çalıştıracak. Gel şimdi bakalım, görelim. Bakın ne kadar güzel oldu. Form elemanlarını temizle metodumuzu da güncellemiş, yenilemiş olduk. Peki şimdi şöyle gelelim bakalım. Bakım ödeme modülü, bakım modülü, bakım tarifeleri. Mesela burada bakım adı olarak ben diyorum ki buji değişimi. Mesela siz de bunları gerçek hayata çok fazla uyarlayabilirsiniz. Açıklama: Audi 1.5 TSI buji değişimi işlemi. Evet, kaydet dedim. Bakın, bakım tarifesi kaydedildi. Geldim bunu sil dedim. Hatta sil demedim.
Bir seçenek Nilüfer'de Lefkoşa Caddesi.
Evet. Hey Siri devreye girdi. Bunu da kapatalım. Şurada temizliğe tıklıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi hepsi temizleniyor. Neden? Artık Rich Text Box'ı da form kontrollerini temizleme metodunu ekledik. Güzel bir ders oldu arkadaşlar. Böylelikle bakım modülünü de bitirmiş olduk yönetici tarafında. Şimdi bu dersi burada bitirelim. Bundan sonra personel modülüne geçeceğiz. Personel rolüne geçeceğiz daha doğrusu. Personel rolünde de müşteri servise geldiğinde nasıl burada müşteri ekleniyordu? Orada da gelen müşteri aranacak yoksa kaydedilecek vesaire, kaydedildikten sonra ya da sistemde zaten varsa hangi işlem yapılacaksa seçilip işlemi başlatılacak arkadaşlar diyelim. Peki, bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.